Bu arada hocam çok sert bir açıklama var. Onu gösterelim.
Ne, ne o?
Ee, geldi değil mi o Antalyaspor'un açıklaması? Hemen verelim hocaya. Çünkü sıcağı sıcağına bunun üstüne söyleyecekleri var biliyorum. Ee, programın başında da ifade etmişti. Ee, yardımcı antrenörün açıklamasından sonra böyle bir açıklama geldi hocam. Türk futbolu adına utanç gecelerinden birini yaşadık. Onurlu bir takımın mücadelesini kasıtlı, maksatlı ve taraflı kararlarıyla alt eden bir hakem izledik. Yarından itibaren bu hakem ve bu zihniyetin Türk futbolundan silinmesi için gereken onurlu kararların alınmasını bekliyorum.
Dursun mu burada? Dursun. Şimdi şu son cümle, yarından itibaren bu hakem ve bu zihniyetin Türk futbolundan silinmesi için gereken onurlu kararların alınmasını bekliyoruz cümlesini bir kulübe veya kulübün yetkisine söyleten bu maç değil, bugüne kadar Merkez Hakem Kurulu ve Federasyon'un hakemlerle ilgili aldığı kararların neticesidir bu.
Ve açıklamalarını.
Ve işte aldığı kararlar ve açıklamaların neticesidir yani. Sen o kararları alıp insanların önüne atarsan kim olursa olsun bu cümleyi söylemekte haklı kardeşim. Hakemine böyle davranan bir camia kurum varsa ben istediğimi yaparım der. İkinci, en başa geliyoruz. Türk futbolu adına utanç gecelerinden birini yaşadık. Onurlu bir takımın mücadelesine kasıtlı, maksatlı, taraflı kararlarıyla alt eden bir hakem izledik. Hatta benim önüme de düştü. Birinci dakikadan itibaren diyor. Şimdi biz burada sarı kartları değerlendirdik. Antalyaspor lehine de, Beşiktaş'ın lehine de ve aleyhine de sarı kart değerlendirmeleri olan pozisyonları inceledik. Gerçekten bu poz, bu kasıtlı, maksatlı ve birinci dakikadan itibaren olsa Aboubakar'ın pozisyonuna penaltı verse kim ne der?
Penaltı verir. Tabii. Veya var karışsa gel bak penaltı.
Kim ne der? Anlatabildim mi? VAR'da hakem, şey, e, özür dilerim, bariz gol şansında hakem kendi yorumunu yaptı. VAR'ın karışması,
Onun evet, kasıtlı ve şey ol, tabii biraz ağır olmuş bence.
yani şimdi eğer bu kasıt varsa, bu maksat varsa direkt kırmızıyı gösterirdi. Aboubakar'a penaltıyı verirdi.
Direkt penaltıyı verir.
Ve bana göre kırmızı ve penaltı. Yani dolayısıyla anlıyorum, düşme hattındaki bir takım belki bunların tam tersini çevir, Beşiktaş hani
Yaşasa.
yani bu madalyonun ters tarafı yaşasa tersi çevir, Beşiktaş buna benzer açıklama yapacaktı. Burada tak, hangi takımın yaptığı önemli değil ama bunu yaptıran e, bunu yaptıran nedenleri irdelemek lazım ve bugün bu maçta Mete Kalkavan'a maksatlı, kasıtlı deniyorsa bu gerçekten buradaki yönetiminden dolayı değil, farklı şeylerden dolayı söyleniyor.
Konunun geldiği nokta önemli.
Yoksa baktığında kasıtlı bir insan olsa, maksatlı birisi olsa direkt kırmızıyı verir. Aboubakar'a da penaltı verir ki verse bana göre daha doğru yapmış olurdu.
Hatta bir ek yapayım mı? Yani belki e, kabul etmezsiniz ama Fernando'yu da atar.
Mesela unuttum. Unuttum.
Değil mi?
Mesela. O yüzden lütfen hedef göstermeyin bu kadar. Sadece Antalyaspor Başka takımlar bak ama şu var. Bunu en çok kim yapıyor? Bizim Anadolu takımlarımız yapmıyor ki. Onlar çıkıyor bir maçta iki maçta yapıyor. Hani yenildiği zaman en azından yapıyor.
Bir de bu
Yense yap, yense bile yapan takımlarımız var.
bir de bu tür açıklamaların artık son yıllarda sonraki haftalara yatırım mahiyeti de taşıdığını düşünüyorum ben.
Yani ben e, evet yorum hataları vardır. O vardır. Ben hala diyorum bak bence kararlar böyle böyle olmalı ama yoruma açık. Var karışmamalıydı. Birine karışıp birine karışmaması. Mete Kalkavan direkt penaltıyı verse kendi ve direkt kırmızı verse en doğrusunu yapacaktı diyorum bana göre. Ama vermemiş olması büyük bir yanlış değil, bir yorum yaptı diyorum. Nasıl penaltıya var karışmadıysa bence bazı gol şansına da karışmamalıydı diyorum. Ama Mete Kalkavan maksatlı, kasıtlı, bilerek yapsa sizin dediğiniz gibi Fernando'ya da atabilirdi. Aboubakar'a penaltıyı da verirdi. Bazı gol şansında direkt kırmızıyı verirdi.
Direkt.
Yapmayın lütfen.
Peki hocam var mı başka?
Sonra Erkan Özdamar gibi insanları hedef gösterip başka bir şehirden başka bir şehire taşınmasını, ailesinin o sorunları yaşamasına vesile olmayın.
Evet. Ee, tabii şimdi Giresun Fenerbahçe ve Galatasaray Başakşehir maçlarına çevrildi gözler.
Ya ben bunu çok özür dilerim sevgili konuk. Ben bunu söylerken sadece hani bir takımın yaptığı açıklamadan değil.
Estağfurullah hocam.
Bak ne diyorum? Antalya yenilirken en azından yaptı. Yenip de yapan takımlar var bu açıklamaları ya.
İşte onlar e, sonraki haftalara e, evet, evet, tezahür eden açıklama.
Daha ganizini yapanlar var. Daha böyle daha şeyini yapanlar var. Kendi görüşlerini yapmışlar. Bu görüşler panelinde Sayın Başkan'ın, Antalyaspor'un bir daha bence maçı bir izlesinler. Ben kasıtlı ve maksatlı kelimesine e, katılmıyorum.
Biraz ağır oldu. Peki hocam. E, yarın akşam yine zorlu bir mücadele.
Var. Bu arada şunu söyleyeceğim.
Orada bir ilgili bir notunuz var.
He, bir, şunu söyleyeceğim.
Oraya gelmeye çalışıyorum.
Bu hafta bir izlesinler şu Premier Lig'de, Bundesliga'da ne hatalar olmuş. Dortmund maçın hakemine korumayla gezdiğini, tedbirler aldığını. Efendime söyleyeyim, Premier Lig'de üçüncü özürünü e, komitenin kulüplerden Howard Webb'in üçüncü özürünü, gerçi bizim özürlerimiz hakemlerin kellesini almakla oluyor.
Evet, bu sezon üçüncü.
O direkt öz, o direkt insani bir özür dileme.
Onlar kurban edildi. Evet.
Biz kelle alıyoruz. Bizim özürümüz bu şekilde oluyor. Kurumsal anlamda. Onlar da insan namına özür diliyorlar. Yani hele Premier Lig'de bir, orta, bir Liverpool maçı mı böyle tabanlı suratına giriyor.
Evet, evet.
Var incelemiyor bile yani.
Evet.
Neler neler var.
E, süremizin sonuna geldik. Yarın akşam e, Giresunspor Fenerbahçe maçının devre arası maç sonunda yüzde yüz futbol hemen arkasından son kararda tekrar birlikte olacağız.
İyi akşamlar.